Marteniçka, Balkan kültürünün renkli ve anlamlı bir parçası olarak karşımıza çıkan, baharın gelişini kutlamak ve iyi dileklerde bulunmak için kullanılan geleneksel bir semboldür. Genellikle kırmızı ve beyaz ipliklerin örülmesiyle oluşturulan bu küçük aksesuarlar, insanlar arasında sevgi, sağlık ve mutluluk dileklerini temsil eder. Tarihçesi ve kökeni Marteniçka geleneği, özellikle Bulgaristan'da köklü bir geçmişe sahiptir. Kırmızı ve beyaz renklerin kullanılması tesadüf değildir. Kırmızı renk, hayatı, enerjiyi ve doğurganlığı simgeler. Aynı zamanda kötü ruhlara karşı koruyucu bir renk olarak da kabul edilir. Beyaz renk, saflığı, temizliği ve yeni başlangıçları temsil eder. Bu iki rengin birleşimi, doğanın kış uykusundan uyanışını ve baharın tazeliğini yansıtır. Marteniçka, Mart ayının ilk günü olan bir Mart'ta takılmaya başlanır ve insanlar bu sembol sayesinde birbirlerine iyi dileklerde bulunur. Gelenek ve ritüeller. Marteniçka takan kişiler, baharın ilk işaretlerini ararlar: Leylek veya kırlangıç görmek, ilk leyleği veya kırlangıcı gördüklerinde marteniçkalarını çıkarırlar. Çiçek açan ağaçlar, bazıları ise ilk çiçek açan ağaçları bekler ve marteniçkalarını bu ağaçların dallarına asarlar. Dilek tutma, Marteniçkayı çıkarırken dilek tutmak gelenektir. Bu, yıl boyunca sağlıklı ve mutlu olma arzusunu simgeler. Efsaneler ve anlatılar. Marteniçka ile ilgili birçok efsane vardır. En bilinenlerinden biri, Bulgar Hanı Asparuh'un kız kardeşi Huba ile ilgilidir. Efsaneye göre Huba, kardeşine bir mesaj göndermek için bir güvercin kullanır ve güvercinin ayağına kırmızı ve beyaz iplikler bağlar. Bu hikaye, Marteniçka'nın iletişim ve bağları güçlendirme sembolizmini destekler. Kültürel etkileşim ve benzer gelenekler. Benzer gelenekler diğer Balkan ülkelerinde de görülür. Romanya adıyla bilinen ve benzer amaçlarla kullanılan bir gelenek vardır. Makedonya ve Sırbistan, farklı isimler altında ancak benzer ritüellerle Marteniçka geleneği yaşatılır. Bu, Balkan halkları arasındaki kültürel bağların ve ortak değerlerin bir göstergesidir. Marteniçka yapımı ve modern yorumlar. Günümüzde marteniçkalar sadece ipliklerden değil, boncuklar, ahşap figürler ve farklı aksesuarlarla da zenginleştirilmektedir. El yapımı marteniçkalar yapmak, hem yaratıcı bir etkinlik hem de geleneği yaşatmanın bir yolu olabilir. Kültürel mirası yaşatmak. Marteniçka gibi gelenekler, kültürel zenginliğin ve geçmişten gelen değerlerin geleceğe taşınmasında önemli bir rol oynar. Bu tür gelenekleri öğrenmek ve paylaşmak, kültürler arası anlayışı ve bağları güçlendirir. Eğer farklı kültürlerin ritüelleri ve sembolleri ilgi alanınsa, benzer gelenekleri araştırarak yeni keşifler yapabilirsin. Belki de bu yolculuk, sana ilham verecek ve kendi yaratıcı projelerini başlatman için bir adım olacaktır.